Osmaniye ilimizde hayatını kaybeden dokuz yüz doksan bir kardeşimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara da sabrı cemil niyaz ediyorum. Burada Genel Başkan Yardımcımızın, valimizin, milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın, hülasa Osmaniye'nin e, önde gelenlerinin el ele vererek, yan yana oturarak bu masanın etrafında olduğu gibi bu işin üstesinden kısa zamanda gelmiştir. Ben o manada burada herkesi hani yaraları hafifletme, kısa zamanda sarma konusunda çabalarından dolayı tebrik ediyorum. Rabbim bir daha bu tür acılar yaşatmasın. Değerli arkadaşlar, biz de bakanlık olarak iki önemli genel müdürlüğümüzün makine parkını devreye koyduk. Bunlardan bir tanesi Devlet Su İşleri, bir diğeri de Orman Genel Müdürlüğü. Bunların toplam dört bin dokuz yüz seksen yedi makine ve ekipmanı, bir adet uçağımız, iki adet helikopterimiz, bunlarla beraber on dört bin yüz kırk dokuz personelimiz on iki günden beri sahada canhıraş çalışmaktadır. Bütün gayemiz, bütün amacımız vatandaşımızın bu yarasını kısa zamanda sarabilmek ve onlara küçük de olsa bir takım katkılar sağlayabilmektir. altı bin üç yüz altmış dört yatak kapasitesine sahip kendi misafirhanelerimizde e, vatandaşlarımızı, depremzedelerimizi ağırlıyoruz. Onların her türlü ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Tabii soğuk bir zaman, gerçekten her yer Osmaniye gibi, Adana gibi şanslı değil. Pek çok ilimiz kışı çok sert geçiriyor. yirmi beş bin altı yüz sekiz ton odunu da bu vesileyle ısınma amaçlı olarak vatandaşlarımıza dağıtmış bulunuyoruz.